Uzun zamandır beklediğim kargom nihayet geldi, kavuştuk. Trendyol'dan sipariş verdim. Bunları patlatmayı da çok severim. Bilin bakalım ne almış olabilirim. Bildiniz mi? Hayır, bilemediniz. <laughs> Bence bilemediniz. Tripod aldım. Oley. Umarım güzelsindir. Memnun kalırım. Şey, okuduğum kadarıyla alanlar memnundu. Bilmiyorum. Bayağı güzel sarmışlar. Zarar görmemiştir diye düşünüyorum. Tamam. Bu tripodumuzun ayakları. Çok mutluyum şu an. Nihayet benim de bir tripodum oldu. Evet. Şöyle. Ay. Dur. Bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Seni de atalım şuraya. Kumandası. Şu takacak zımbırtısı. Bunları da takalım hemen. Ve tripodun kurulumunu yaptık. Son halini de sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde oldu. Ben bunu Trend, Trendyol'dan iki yüz on T L'ye aldım. İnşallah e, memnun kalırım. Hatta birkaç e, vlogumda kullandım.
İş görür, fiyatına göre gayet güzel, hoşuma gitti. Sadece biraz e, malzemesi hafif. Yani hani bir şeyler takıldığında düşme ihtimali yüksek. Dışarıda kullanılması sıkıntı. Evde kullanılabilir, mutfakta kullanılabilir. Zaten ben de iç çekimlerde kullanırım büyük, büyük ihtimalle. Bu şekilde e, sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda görüşürüz.